Aa, Laliş saçlarına bak. Atkını kendi annen.
Çok güzel olmuş saçların arkadaşım.
Teşekkür ederim.
Anne tamam da yatalım mı? Kızım ben uğraşamıyorum biliyorsun. Hatice teyzen yapar senin saçını ya.
Ben yaparım sana teyzeciğim tamam mı? Ben yaparım sana.
Aa, hadi, Hatice teyze.
Senin istediğin gibi yaparım. Annen seni hiç sevmiyor saçla ilgilenmiyor.
E, ya sevmiyorum ben kendi saçımı da yapamıyorum biliyorsun. Hatice teyzen çok seviyor saçla oynamayı. Tamam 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 değil tamam teşekkür ederim.
Tamam ben yaparım. İkinizin saçını da yaparım ben. İkiniz tamam. Anne güzel oldun mu? Çok güzel oldun bir tane.
Çok heyecan, heyecan, heyecan yaptım.
Tamam. Anne çok sıcak. Çünkü o kadar sıcak ki yayladayken ceket giyiyorduk. Dur da artık askılı giyiyoruz. E çünkü burada havalar sıcak. Yayla gibi değil tabii ki.
Yayla çok soğuktu soğuktu.
E Lalişciğim bizim yaylayı beğendin mi? Nasıl da anlat bakalım.
Çok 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 güzeldi.
Neler yaptınız anlatır mısınız?
Ay çok güzel oyunlar oynadık biz orada.
Anne anlattın ya sonunda. Tamam ben de işte Mavi, E, Laliş anlatsın istiyorum aşkım neler yapmış o. O ilk defa gitti ya yaylaya. Sen alışkınsın.
Hatice teyze biz var ya a- an anneanneyle makarna kestik.
Efendim tatlım. Makarna mı kestiniz? Evet anne makarna kestim. Ben de kestim. Tamam da elinizde bir şey olmadı değil mi? Hayır anne olmadı. Aferin makarna kesmişler.
Ben ben sana bir şey söyleyeyim mi? O, o makarna keserken şeyi vermiş ya ters tarafını kullanmış. Bana gösterdi biliyor musun? Bıçağın ters tarafıyla da böyle bir şeyleri kesebiliyorsun yani <laughs> hafiften.
Oo aferin size. Evet anne. Ben de annem anlattı. Şey böyle turşu yapmışlar, tarhana yapmışlar bilmem bayılmışlar resmen.
Tarhana yapmışlar evet. Evet evet evet. Bana bana zaten geldi. Anne turşu yapalım. Anne turşu yapalım. Ya ne turşusu diyorum kızım. Ben öğrendim diyor. Ben öğrendim. Öğrenmiş onu gösterecekmiş bana.
Ay aferin size ya. Ne kadar güzel yaylaya sevdin. Evet anne seviyoruz. Tamam ne güzel işte bak doğal yaşam.
Bir şey söyleyeceğim. Tuttun mu aklında turşu nasıl yapılıyor anlat bakayım bir. Ya öyle koyuyorsun koyuyorsun tuz koyuyorsun çıkartıyorsun çıkartıyorsun. Ya evet.
Öyle öyle koyuyorsun koyuyorsun. Ama olsun yaparlar. Aferin benim kızlarıma ya. Güzel bir tatil geçirdiniz. Ha, biz burada sıcaktan kavrulduk. Siz orada misler gibi üşüye üşüye yattınız değil mi?
Hmm. Ya ben var ya hiç telefon oynamadım.
Ha evet telefona da bakmamışlar, tablete de bakmamışlar. Televizyon bile seyretmişler. Kitap okudunuz bol bol. Bütün kitapları bitirmişler.
Harika.
Aferin size. Gerçekten çok güzel bir ödül var.
Hep gidelim.
Anne ne ödülü? Ee, ne ödülü olduğunu söyleyemem şimdi. Kitapları okuduğunuz için size ödül var tamam mı? Durun anne. Aferin kızım.
Hep gidelim, hep gidelim tamam mı?
Hep götürelim. Tamam yaz bitmeden belki bir kere daha gitme şansımız olur. Hep beraber gideriz olur mu? Dördümüz gideriz. Birkaç gün kalır geliriz olur mu? Aa çok seviyorum. Gidelim Laliş.
Gidelim gidelim oynayalım.
Aa, tamam.
Yayla çok güzel.
Evet. Yaylaya gidin arkadaşlar.
Evet.